Onlar öğretmendi, duayendi, efsaneydi. Koronavirüs sebebiyle binlerce kişi aramızdan ayrıldı.
Bizim fakültemizin öğrencileri, bizim yetiştirdiğimiz çocuklar gerçekten farklı çocuklar.
Koronavirüsün bu dünyadan kopardığı her isim kıymetli. Ama içlerinden bazıları için sadece aile üyeleri ve yakınları değil, Türkiye'nin dört bir yanından insanlar da gözyaşı döktü. İnsanları sağlığına kavuşturmaya çalışırken birçok sağlıkçımız bu mücadelede hayatını kaybetti. Akademik dünyada koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden ilk hekim, bütün ömrünü öğrencileri ve hastalarına adayan İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi öğretim üyelerinden
Anılan Profesör Doktor Murat Dilmener'in ismi Yeşilköy'de açılan Acil Durum Hastanesi'nde yaşatılıyor.
Virüs nedeniyle hayatını kaybeden isimlerden biri de Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Haydar Baş'tı. iki bin bir yılında ölene kadar liderliğini üstlendiği partiyi kurdu. Siyasette ismen tanınırlığını ise seçim sloganlarıyla artırdı. Ancak koronavirüs nedeniyle Trabzon'da tedavi gördüğü hastanede on dört Nisan'da hayatını kaybetti. İlahiyatçı yazar Ömer Döngeloğlu son sohbetinde "Bu Ramazan bizim için ağır imtihan olacak" demişti. Gözyaşlarını tutamamıştı. Ancak ünlü ilahiyatçı da virüsün pençesinden kurtulamadı.
Ömer Döngeloğlu önemli bir ilahiyatçıydı. Uzun yıllar memleketi Tokat'ta İmam Hatiplik yaptı. Kamuda çeşitli idari görevlerde çalıştı. Televizyon programlarıyla adını geniş kitlelere duyurdu. Ancak bir süre sonra kendisine koronavirüs teşhisi kondu ve Başakşehir'deki bir hastanede tedavi altına alındı. Fakat tüm çabalara rağmen üç Mayıs'ta Covid on dokuza yenik düştü. Naaşı Edirne Kapı Şehitliği'ne defnedildi.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin mimarlarından anayasa hukukçusu ve AK Parti eski milletvekili Burhan Kuzu da koronavirüse yenik düştü. Kuzu, altmış beş yaşında hayatını kaybetti.
Burhan Kuzu otuz yıl kadar İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak görev yaptı. Mecliste dört dönem AK Parti İstanbul Milletvekili olarak yer aldı. İki dönemde Anayasa Komisyonu Başkanlığı'nı yürüttü. Türkiye'de parlamenter sistemden Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçişte önemli bir rol üstlendi. Anayasa hukukçusu Burhan Kuzu on yedi Ekim'de koronavirüsle mücadele etmeye başladı. Ancak bir Kasım'da virüse yenik düştü. Naaşı Edirne Kapı Şehitliği'ne defnedildi.
Koronavirüs usta gazetecileri de bizden aldı. Onlardan biri gazeteci yazar Ahmet Kekeç oldu. Kekeç, üç Ocak bin dokuz yüz altmış bir tarihinde Malatya'da dünyaya geldi. Uzun süre gazetecilik yaptı. Gazetelerde yazdığı yazılar bin dokuz yüz doksan yedi yılında M G V Gençlik Dergisi ve Türkiye Yazarlar Birliği tarafından ödüllendirildi. Birçok televizyon programı sundu. Hayatı boyunca birden fazla kitap kaleme aldı. Ancak elli dokuz yaşındaki Kekeç de virüsün pençesinden kurtulamadı. on dört Kasım tarihinde tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Cenazesi Eyüp Sultan Mezarlığı'nda toprağa verildi. Türkiye'de tıp dünyasının önemli isimleri arasında yer alan, spor yazarlığı yapan nörolog Profesör Doktor Fevzi Aksoy da seksen dokuz yaşında koronavirüs nedeniyle yirmi sekiz Mart'ta yaşamını yitirdi. Almanya'da E E G ve epilepsi üzerine çalıştıktan sonra döndüğü Türkiye'de bir dönem Haseki Hastanesi'nde Asabiye bölümünü de yöneten Fevzi Aksoy, sonraki yıllarda bir gazetede köşe yazarlığı yapmıştı. Aksoy, Alman ve Avusturya hükümetleri tarafından sağlık alanındaki hizmetlerinden dolayı Üstün Hizmet Nişanı'na da layık görülmüştü.
Spor dünyasından da kayıplar yaşandı. Güreş camiasının önemli isimlerinden biri olan Reşit Karabacak da koronavirüse yenik düştü. Ömrüne birçok şampiyonluk sığdırdı, dereceler aldı. Aynı zamanda milli takım antrenörlüğü de yaptı. Covid on dokuz unutulmaz güreşçimizi de yakaladı ve bırakmadı. Karabacak altmış altı yaşında tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden bir diğer isimse eski Turizm Bakanı İrfan Gürpınar'dı. Gürpınar, on sekizinci, on dokuzuncu ve yirminci dönem Kırklareli Milletvekilliği, ellinci ve elli ikinci hükümetlerde Turizm Bakanlığı yapmıştı. yetmiş yedi yaşındaki Gürpınar koronavirüse yakalandı. Durumunun ağırlaşmasıyla birlikte yoğun bakımda entübe edilmişti. Ancak yedi Aralık tarihinde tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Çevre bilinci ve halk sağlığı alanındaki çalışmalarıyla tanınan Profesör Doktor Orhan Kural da virüsün pençesinden kurtulamadı. otuz Kasım'da Profesör Doktor Feriha Öz Acil Durum Hastanesi'nde tedavi görmeye başlayan yetmiş yaşındaki Kural, yirmi üç Aralık'ta koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Ve virüsün aramızdan aldığı bir başka isimse İstanbul Büyükşehir Belediyesi eski başkanı Kadir Topbaş oldu.
Kadir Topbaş on üç yıl boyunca İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevini yürüttü. Önemli başarılara imza attı. Uzun yıllar serbest mimar olarak çalıştı ve siyasi çalışmalara katıldı. bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan sekiz yılları arasında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın danışmanlığını yaptı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Beyoğlu Belediye Başkanlığı'na seçildi. yirmi sekiz Mart iki bin dörtte yapılan yerel seçimlerde AK Parti'den aday oldu ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na seçildi. iki bin dokuz ve iki bin on dört seçimlerini de kazanarak İstanbul'a üç kez üst üste belediye başkanı seçilen siyasetçi unvanına sahip oldu.
Kadir Topbaş bir süredir koronavirüs nedeniyle hastanede tedavi gördü. Durumu ağırlaşınca yoğun bakıma kaldırıldı. Topbaş yetmiş altı yaşında organ yetmezliği nedeniyle on üç Şubat iki bin yirmi bir'de hayatını kaybetti. İstanbul Fatih Camii'nde düzenlenen törenle son yolculuğa uğurlandı.